Dinamiklerini yitirmiş, iç parazit, dış parazit dinamikleri kalmayan beyler genç hanımlardan hoşlanıyor. Bunu tabii ki de biliyorsunuz, özgüvenlerini işte tamamlamak için falan filan yani. Genç erkekler de olgun hanımlardan hoşlanıyor. En zor işin yedi kolay yolu vardır. Bu matematiklere bir türlü çözüm bulamadık. Sağlaması yapılamıyor. Her kafadan ayrı ses çıkıyor. Yani genç erkek genç hanım mı, olgun kadın olgun adam mı? Sorular geliyor. Yaşıtlarım veya kendimden küçüklerden hoşlanmıyorum. Olgun hanımlardan hoşlanıyorum diyen 20 yaş 40 yaş aralığı var. Erkekler doğaları gereği, bu erkekler neymiş arkadaş? Yani nasıl çözülememişler? Asırlardır çözülemedi bu erkekler gitti. Erkekler sürü halde gezmeyi severler. Gezginci gibi görünürler ancak yerleşik hayata geçmek isterler. Başlarında bir lider, kendilerini yormayan, kendilerini güzel yönlendiren, keyif veren bir lider isterler. Tabii ki de genç hanımlar da hayatın cahili olduğu için duygusal anlamda hareket ettiklerinden olgun kadın genç beylere daha cazip geliyor. Yaş ilerledikten sonra ne olur belli değil yani erkekler de bu sefer tabii parazitleri bittikçe genç hanımlara yönelirler mi özgüvenlerini tamamlamak için, o da ayrı bir konu. Yani çok yorumlamaya gerek yok. Erkekler yapıları gereği kendilerine keyif veren, uyum sağlayan lider ruhlu hanımlardan hoşlanırlar ve isterler. Onun içindir ki olgun kadın onlara daha cazip geliyor. Genç hanımlar biraz yorucu oluyor duygularıyla hareket ettiklerinden. İşin özü sözü bu. Tabii ki de herkes kendine ayrı bir dünya. Herkesin psikolojisinin altında yatan etkenler vardır. Ama genel hatlarıyla olgun kadından hoşlanması erkeğin kendine keyif veren, kendini yormayan hanımlardır.